Herkese merhabalar, herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Valla ben biraz yoruldum. Bu evlilerin işleri hiç mi bitmez arkadaş? Bu erkekler ne kadar şanslı diye hepimiz aklımızdan geçiriyor muyuz? Özellikle bu pandemi döneminde çocuklar evdeyken Allah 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 nidalarıyla hiçbir şekilde hiçbir şey yetiştiremiyorum. Hiçbir şey ama. Bu canımı çok sıkıyor çünkü ben daha önce de demiştim, ben çok tez canlıyımdır. Her şey hemen olsun isterim. Her işimi bitireyim, ondan sonra konsantrasyonum daha iyi olabiliyor. Bu mum elimde kaldı. Bunun tabası nerede acaba? <laughs> Neyse, o zaman ne yapayım ben mumu? Söndüreyim. Tamam. Söndürdüm. Evet, ben bugün şöyle bir şey için niyet ettim. Fincanımı kapattım. Dedim ki aklımdaki kişiyle acaba ilişkim olsa nasıl olurdu? Evet. Yani bu nasıl olurdu bir soralım isterseniz. Ama ilk önce e, nerede benim not defterim? Aa, not defterim yok. O tiki tiki tiki. Aa, valla arkadaşlar bu not defterini bulamadım. Peki o zaman affınıza sığınıyorum. Açıklama kısmına mı yazsam? Olumlamaları yazmıştım. Notlarımı almıştım. Peki tamam. Şimdi sizi burada böyle bırakıp da gitmeyeyim. Evet, e, aklımdaki kişiyle ilişkim olsaydı nasıl olurdu? Bakalım. Evet. İlk önce fincanımıza bakalım. Ve şöyle bir fincan. İç, kafanızın içi çok karışık arkadaşlar. Yani onu bir yere oturtturamıyorsunuz. Böyle e, ilginizi, alakanızı gösterseniz bir dert, göstermeseniz bir dert. Kafasında şapka çıktı. E, memur olabilir ya da soğuktan takmış da olabilir ama sanki böyle kafasında bir şapka var. E, onun içi e, boş, yani şu anda içi boş. E, farklı bir e, bakış açısı var hayata. E, gayet entelektüel bir tip çıktı arkadaşlar. Kitap okumayı seven, tiyatro seven, ah olsa da gitsek değil mi? Ben de çok severim böyle resmen hani hayal dünyası geniş, hedefleri güzel olan bir e, aklımdaki kişi çıktı burada. Sizin kafanız çok karışmış, çok vesvese yapmışsınız. Bu kadar detaycı olmayın lütfen. Başka bir şey anlatmak istiyorsunuz, başka bir şey söylüyorsunuz. Onun karşısında heyecanlanıyorsunuz. Ee, bir anda özgüveniniz düşüyor. M harfi çıktı. M harfinin üzerinde bir haber var. Bu kişiyi sanki bir M harfiyle paylaşmışsınız, anlatmışsınız. O da size tiyolar veriyor.
E, bu tiyolar işimize yarar mı? Bakalım. Bence yarar. E, iyi niyetli birisi çünkü karşımızdaki. Sanki bu kişinin bir peti var. Yani kedisi, köpeği, işte kuşu vesaire. Onunla onunla ilgili bir konuşma yapacaksınız. Hayvanları seven bir insan olarak çıkmış. Resmen pati çıktı. <laughs> Çok tatlı. Evet, e, bu M harfinden e, kritik yaptığınızda içiniz biraz daha rahatlıyor. Biraz daha bu kaostan kurtuluyorsunuz. E, adım atmalı mıyım, atmamalı mıyım? Ama ben işte adım atarsam şöyle olur, böyle olurlar. Aman, aman, aman. Of, adım atacaksanız atın. Ben sevdim bu karakteri. <laughs> Evet, e, temiz bir e, kağıt haberi de var arkadaşlar. Bu e, kişiyle aranızda sanki böyle e, bir kağıt alışverişi gibi bir şey olacak. Hani bir bilgi alışverişi de olabilir bu. E, bunun yanı sıra şu anda hayatında kimse yok. E, söylediğim gibi. Ondan sonra e, hep bir böyle e, haber, bir böyle uçuşmalar var aranızda gözüküyor. Bir dönem sanki kesilmiş ve yeniden başlayacakmış gibi de duruyor. Çünkü e, e, burada siz bir şeyden şüphelenip böyle gene bir, bir veryansın, bir böyle içinizde kaos olmuş ve irtibatı kesmişsiniz. Ya da o bir şekilde sizde başka bir şey sezip irtibatı kesmiş de olabilir. E, burada e, kırk ayak çıktı. Kırk ayak? Nasıl yani? Sosyal birisi mi? E, sosyal yani sosyal birisi, evet. Kesinlikle sosyal birisi. Ve hatta bu sosyallikle ilgili de bir iş yapıyor olabilir. Çünkü onun tarafında da işiyle ilgili e, bir durağan dönemde ama e, sosyal hayatı devam ediyor. Yani devamlılığı var ama geliri sanki azalmış gibi. E, kafasının içine alıp böyle bir yere koyup dışarıdan böyle bakıyor. Bu insan devamlı empati yapıyor. Empati yapmayı seven birisi. Ee, şimdi burada bir de şöyle bir şey var. Ee, daha önce yaşamış olduğu evlilik olabilir, şu anda evli olabilir veya işte e, evliliği bitmek üzere olabilir veya kız arkadaşından ayrılmış olabilir veya ayrılmak üzere olabilir arkadaşlar. Onu kafasının içinden çıkartmış, başka bir yere koymuş. Burada böyle çıktı vallahi. Ben demiyorum, kahve konuşuyor. Yalnız bu kadar iç karartısı da fazla. Yani kendinizi bu kadar sıkmayın. Hayat çok kısa. Her şey, her gün güneş doğuyor. Pırıl pırıl, mis gibi hava. Çiçekler güzel, kuşlar çok güzel. Allah'ım bayılıyorum kuş cıvıltısına ya. Benim evde var kuşum.
Bir de taklitçi. Bıdır bıdır bıdır. Çok seviyorum kuşları ben. Evet, bu M harfi e, yine çıktı. E, M harfi sanki ortak arkadaşınız mı? M harfi veya sizin evin hanenizin içinden birisi mi? E, bununla ilgili bir bir şey var yani bu M harfiyle ilgili. Tık tık tık. Düş, düş. Hadi git sıkıntılar. Aha, git git git. Açıl açıl açıl. Evet. Ee, ya burada bir de şey çıkmış. E, hanenin içinde böyle e, böyle kafanız hani ağır gelir de böyle yaslarsınız ya çenenizi. İşte o şekilde duran birisi, çok düşünceli birisi. Ondan sonra sizin aranızda çok iyi aslında bu kişiyle. Ee, onun bu ara bir e, derdi mi diyeyim, başka bir psikolojik bir sıkıntı mı diyeyim, böyle bir şeyine e, siz yardımcı olacaksınız. Evet, yardım edeceksiniz gözükmüş. Burada hediye paketleri çıkmış. Bu kişiden sanki bir hediye de alacaksınız. Hani ufak tefek bir şey de olsa bir hediye de çıkmış. Hadi inşallah aldım, kabul ettim. Evet, sosyal birisi dedim. Ee, burada üç kişi, üç dört kişi de çok yakınında duran insanlar var. Ee, bu insanlarda sizin bir tanesini çok sevmiyorsunuz bu insanlardan. Onu böyle bir kötü görüyorsunuz. Ee, bu kötü kişi sizi pek <laughs> sevmiyor zaten. Herhalde siz de o yüzden öyle bir enerji aldınız. Ama aklımızdaki kişiyle ilişkimiz olsaydı nasıl olurdu? E, sorusu burada, yani dediğim gibi açılabilirsiniz. En başta söyledim. Ondan sonra çünkü size karşı ilgisi, alakası ayan beyan ortada. Ve burada dışarıda gene bir kadın çıktı. Saçlarını böyle tepeden toplayan, önünde gene saçlar hafif böyle gür saçlı birisi sanırım. Hafif böyle suratı küçük ondan sonra. E, bu hanenin dışında çıktı bu. E, bu sizinle ilgili bir durum. Bu nasıl çıktı buraya? Yani bu sanırım e, sizin sistiniz de olabilir veya onun dediğim gibi eskisi olabilir. E, bu kişiyle alakalı bir şey öğreneceksiniz. Şu ana kadar bilmiyorsanız bu konuyla alakalı bir şey öğreneceksiniz. Sanırım onun eski, ya dedim ya eşi, kız arkadaşı vesaire vesaire. Sanırım öyle. Evet, yani o niye açılmıyor peki? Yani burada o sadece onun karakteri vesairesi. Evet, size olan enerjisi var. O var, bu var. Ondan sonra ama peki o neden açılmıyor? Kartlarımıza soralım mı? Soralım, soralım. Evet, bu kartımı alacağım. Aklımdaki kişiyle ay ak, ay dediğim kartı alacağım. Aklımdaki kişiyle bir ilişkim olsa nasıl olur?
Arkadaşlar pardon. Şu gözlüklerimi şuraya koymak istiyorum. Gözüm acıdı. Bazen de ağırlık yapıyor. Evet. Burası tamam. Şöyle seçeceğim. Ateş üçlüsü çıktı. Savaş arabası çıktı. Toprak altılısı çıktı. Ve toprak dokuzlusu. Toprakları alt alta koy Duygu. Ve havası çıktı. Onu da buraya. Ve su altılısı çıktı. Evet. Geçmişinizde yaşadığınız anılar, çocuklukla alakalı konular, geçmiş hakkında kurduğunuz hayaller sanki bu kişiye çok bağdaşıyor. Yani bir şekilde bir bağlantı çıkmış. Tam da istediğim gibi diyorsunuz. Ee, onun, onun için biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Çünkü hani dedim ya, her konuda empati yapıp her konuda detay, detaylandırıyorsunuz. O da empati yapıyor. Biraz daha sabır dedi şu anda. Ve bakalım, ee, bu arada önemli başarıları imza atacaksınız. İradeniz çok güçlü, çok sabırlısınız. Toplumda tanınma gibi böyle bir e, yani so- sosyal hayatınız sizin de aynı şekilde genişleyecek ve size bir takdir çıktı. E, bu konuyla alakalı parlak yeni fikirler ve zorlu olsa da bir başlangıç gösterilecek arkadaşlar. Bakın ilişkiniz sanırım başlıyor burada. Hemen toprak konusuna bakalım. Toprak altılısı ve dokuzlusu. Para, zaman ya da çaba hediyeleri var. Yani her yaptığınız, her attığınız adımın hediyesini alacaksınız. Bu kişiyle alakalı da e, bu yaptıklarınız takdir görecek. Burada da çıktı, burada da çıktı. Bakın hayallerimle dedi, aynı kişi dedi, çocukken bu kişinin hayalini kuruyordum dedi. E, e, bu kişi böyle lüks de seviyor. Yani yalnız başına zaman geçir, geçirmeyi sevmiyor. E, ve hani böyle lükslerin de tadını çıkartıyor. Bu, bu sizin de huyunuz şeklinde çıktı. İkinizin ortak noktaları da fazlaca çıktı. Peki şu kartlarımdan da açacağım. Ha, burada unuttuğum kartım var. Evet. Sevgililer çıktı arkadaşlar. Evet. Yakın ilişki kararlarında doğru şekilde düşünüyorsun. İyi ve sağlıklı bir karar diyor. Yani bu kişiyle ilişkiniz olursa güzel gözüküyor. Sanki böyle ruh ikiziymişsiniz gibi durdu bana. Öyle geldi. Peki şuradaki kartlarıma bakalım. Aklımdaki kişiyle Bir ilişkim olsaydı nasıl olurdu? Evet, kıskançlık çıktı ama kıskançlık ters çıktı arkadaşlar. E, romantizm kapısı ters çıktı. Çağların şifacısı düz çıktı. Kararsızlık ters çıktı. Bunun ters çık, bunların ters çıkması çok güzel. Ve topluluk yani sosyalizm ters çıktı. Ve sabır ters çıktı. Siz artık sabredemiyorsunuz. Artık hani e, bir takım şeyler, bir takım kaygılar, bir takım kararsızlıklarınızın önüne geçiyor. E, ve e, toplulukla ilgili bir kıskançlığınız da var. Onun etrafındaki insanlardan bir kıskanma da söz konusu. Ama hiçbir şekilde kend, kıskanmayın, kendinize güvenin. Çünkü çağların şifacısı en başa çıktı arkadaşlar. En baştaki çağların şifacısı e, bence bu ilişkinin e, olumlu gideceğinin anlamında. Peki şöyle bir şey daha soracağım hemen. Evet. Bu kartlarıma diyeceğim ki şimdi aklımdaki kişiyle ilişkim nasıl olurdu ve yok, hayır öyle onun demin sordum. Aklımdaki kişiyle e, ilişkim gerçekleştiğinde o benim ruh ikizim mi? Hadi bakalım. Demin çünkü o tarafta da ruh ikizi şeklinde çıkmıştık. Falda da böyle güzel şeyler. Bakalım bunda ne çıkacak? Ruh ikizi miyiz? Altın tutan erkek ters çıktı. Yin yang. Alma verme dengesini bozmuşsunuz. Sözleşme. Evet. Ee, üçüncü çakra çıktı ve güneş çıktı ve sihirbaz ayna çıktı. Şimdi bu e, işinizdeki başarıdan dolayı takdir alacaksınız ya, sanki beraber bir şey de yapacaksınız. Bir ortak paydanız da olacak iş konusunda, bereket konusunda veya e, nasıl diyeyim, e, sizi farklı görüp e, size olan duygularını ve hani dedim ya fazla detaycısınız siz de ama o da fazla empati kuruyor. E, burada sihirbaz ve ayna diyor ki e, sizinle yaptığı o işte siz kendinizi göreceksiniz ve daha net anlayacaksınız. Alma verme dengesini bozmayalım diyor. Çünkü diyor siz diyor e, bu kadar diyor hani karamsar olmasanız diyor işin içerisinde her şey var diyor. Yani sizin geleceğinizde diyor bebek var diyor, para var diyor, resim var diyor, balık var diyor. Yani para balık. Ondan sonra e, siz diyor bu işte diyor kutsanıyorsunuz diyor. Yani dişiliğinizde de, dişi, erilliğimizde de, dişilliğimizde de en üst seviyeye taşıyacak kişi diyor. Ama diyor lütfen diyor alma verme dengesini bozmayın.
Altın tutan erkek ve üçüncü çakra baş melek Şmuel diyor ki e, evet diyor, bu kişinin aklında diyor, e, aklı ve fikri şu anda başka yerlerde, e, ama sizinle olan ilişkisinde de e, sanırım birazcık elektrik almış durumda ve birazcık sabırlı olmayı istiyor. E, ışıkları yakın çünkü karşınızdaki kişi ışık yakmanızı bekliyor çıktı. Peki, teşekkür ederim güzel kartlarım. Evet. Ee, abone olmayı lütfen unutmayalım. Videoları beğenmeyi lütfen unutmayalım. Ayın yirmi birine az kaldı. beş kişi ücretsiz. Ee, hem tarot hem kahve falı bakılacak. Ee, Instagram adresimizi takip edin lütfen. Çok mutlu olurum. Ve çok çok teşekkür ederim. Ee, çok çok teşekkür etmeden önce şurada, evet buldum. Neredesin? Yok. Demin gördüm burada. Aa, dedim defterim buradaymış dedim. E, yok. Hayır, görmemişim sanırım. Aynen de öyle. Ya çok özür dilerim ama çok istiyorum bunu bulmayı ben. Nerede acaba? <clears throat> Peki. Şuraya da yazmış olabilirim. <clears throat> Lütfen güç veren ve tecrübe katan sevgilerinizi <clears throat> iki bin yirmi gibi zor bir zamanda artık onları da salmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Rahat bir nefes alacaksınız gibi gözüküyor iki bin yirmi birde. Lütfen geçmeyelim ve her zaman affetmeyi bir büyüklük gibi yapıp bu kötü enerjileri üzerimizde üzerimizde tutmayalım. Evet. Hı. Burada buldum bir tanesini. Ee, olumlamaları tekrar ediyorsunuzdur umarım. Olumlu hissetmeye başladıkça zaten e, siz de olumlu düşünmeye başlayacaksınız. Hatta siz de benimle olumlamalar e, paylaşabilirsiniz. Yani önümüzdeki günlerde her birinin altını sizin de yazmanızı rica edeceğim. E, ve bu konuyla ilgili çok mutlu oluyorum. Yeni olumlamalar, benim düşünemediğim, göremediğim, okuyamadığım olumlamaları okudukça. Ee, hani devir teslimmiş gibi bayrak sizde o zaman diyorum. Lütfen e, olumlamaları yapalım. Peki burada e, diyorum ki Allah'ım ben şimdi kul hakkına sahip çık, kul hakkıma, yani kendi kul hakkınıza. Allah'ım, tekrar ediyorum. Allah'ım ben şimdi kul hakkıma sahip çıkmayı ve bunu hem D N A hem de hücresel hafızama kaydetmeyi seçiyorum.
Ve öyle de oldu. Bir tane daha söylemek istiyorum. Bu e, konuyla ilgili olsun. Hani aklınızdaki kişiyle nasıl bir ilişkimiz olur diye sorduk ya. E, bunu lütfen tekrar edin. Allah'ım, sevdiğim kişiyle nasıl birlikte olabilirim? Onunla evlenirsem nasıl bir hayatım olur? Çok merak ediyorum. Ne olur bana göster. Allah'ım, hayatımdaki aşkı yaşamam için neler mümkün? E, bu tip sorular arkadaşlar, istediğiniz e, konuyla ilgili bir şey yazarsanız ben size de yazarım. E, sistem bu şekilde çalışıyor. Ya soru cevap. Soru cevap ve olumlamalar ve tabii ki güzel niyetlerle çalışıyor. Umarım ki bunları seviyorsunuzdur diye düşünüyorum. Evet, her şey hayrınıza olsun. Bundan daha muhteşem nasıl olunur ki? Diyerek size hoşça kalın diyorum. Sizi çok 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 seviyorum. Her birinizi kocaman sevgiyle sarıyorum. Hoşça kalın.